Merhaba arkadaşlar. birden yirmi dörde kadar numaralandırılmış kutulardan tek numaralı kutuları Serap, çift olanları ise Aylin almış. Serap'ın aldıklarına bakalım. birden başlayacağız. üç, beş bu şekilde devam ettiğimizde yirmi üçe kadar olanları Serap almıştır. Geriye kalan çiftlerimiz iki, dört, altı, yirmi dörde kadar gideceğiz. Bunları da alan Aylin'dir. Aldıkları toplamları bulabiliriz. Serap'ın aldığı kutuların numaraları toplamı şöyle hesaplanır. Birden başlayan tek sayıların bir formülü vardı. Son terimi yani yirmi üçü biz iki n eksi bire eşitliyorduk. Buradan n değerini buluruz. N değeri on iki çıkacaktır. Sonucumuz da yani toplamımızın sonucu n kare olacaktır. N kare değerimiz de eşittir on ikinin karesinden yüz kırk dörde. Serap'ın toplamı yüz kırk dört oldu. Gelelim Aylin'e. Aylin'in hesabını şu şekilde yapabiliriz. ikiden başlayan çift sayılarımızın formülü yani son terimi yirmi dördü iki n'e eşitliyoruz. N'i buradan on iki buluyoruz. Toplamımızın sonucu da n çarpı n artı bir olacaktı. Yani biz burada on iki ile on üçü çarparsak sonucumuz yüz elli altı olacaktır. Son durumda her ikisinin aldığı kutu sayısı eşit olmuş. Çünkü Aylin Serap'a bir tane kutu vermiş. Bu kaç numaralı kutudur? yüz kırk dört ile yüz elli altıyı toplarsanız eğer sonucumuz üç yüz olacaktır. üç yüzün yarısı da yüz ellidir. Yani Serap öyle bir kutu versin ki Serap'ın kutu numaralarının toplamı yüz elli olsun. Bu da hangi kutu olacak? altı numaralı kutu olacaktır. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Başarılar.